En Ebi Berzete radıyallahu anh Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La tezulu kadame abdin hatta yus'ele an umrihi fîmâ efnehu ve an ilmihi fîmâ feale fihi ve an malihi min eyne iktesabehu ve fîmâ enfekahu ve an cismihi fîmâ ebla'ahu. Ebu Berze radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, hiçbir kul kıyamet gününde ömrünü nerede tükettiğinden, ilmiyle ne işler yaptığından, malını nereden kazanıp nerede harcadığından, vücudunu nerede yıprattığından sorulmadıkça bulunduğu yerden kıpırdayamaz buyurdular. Zerre kadar iyilik yaptıysak onu göreceğiz. Zerre kadar kötülük yaptıysak onu göreceğiz. Tüm hayatımızın her zerrelerinden Allah'a hesap vereceğiz. Peygamberimize salatü selam inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.